Cevizli sucuk yapımı. Cevizli sucuk, Anadolu mutfağında önemli yere sahip olan bir tatlı ve atıştırmalıktır. Kaynatılıp kıvam verilmiş üzüm suyundan ve cevizden hazırlanır. Birkaç farklı biçimde hazırlanan bu tatlının başlıca malzemeleri üzüm, ceviz ve undur. Türkiye'de cevizli sucuk aynı zamanda şıralı sucuk, pekmezli sucuk, üzüm sucuğu, orçik ya da köme olarak da adlandırılır. Şeklinin sucuğa benzemesinden ötürü bu isimle anılır. Sucuk için kullanacağımız ceviz işlerini nemli bir beze koyup bir bir buçuk saat kadar yumuşamasını sağlıyoruz. İpe dizerken kırılmaması için nemlendirdiğimiz cevizleri sucuk yapımında da küflenmemesi için bir gün kurutuyoruz. Kullanacağımız un miktarı dokuz kilo üzüm suyuna bir kilo olarak belirliyoruz. Üzümlerimizi tane tane ayırdıktan sonra işlem kolaylığı olsun diye mutfak robotundan üzümlerimizin suyunu çıkarıyoruz. Elde ettiğimiz üzüm suyunu büyük bir kazana alarak altını yüksek ateşte kaynatıyoruz. Üzüm suyumuz kaynadıktan sonra e, içine unu koyuyoruz. Topaklanmaması ve dibinin tutmaması için e, sürekli karıştırıyoruz. Üzüm suyu kaynamaya yakın yine dokuz kilo suya bir kilo yoğurt olacak şekilde e, yoğurt ekliyoruz. Kaynayan şerbetimizin üzerinde köpükleri alıyoruz. Kaynadıktan sonra şerbetimizi süzüyoruz. Süzülen şerbete ununu karıştırıyoruz.
Asarak kuruttuğumuz cevizleri jöle halini almış olan karışımın içerisine daldırıp çıkartıyoruz. İsteğe göre bu işlemi birkaç kez tekrarlayabilirsiniz.